Oyuncak kreşi. Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Öğrencilerimiz gelmişler. Bir sayalım, kaç kişiler acaba? Bir, iki, üç. <laughs> Hadi George, hadi geç kaldık.
Günaydın. Günaydın.
Dört, beş. Harika. Beş kişiyiz. Derse başlayabiliriz. Bugünkü dersimizde el işi yapacağız.
Aa, Ayşe, bunlar tuvalet kağıdı rulosu değil mi?
Evet bebeciğim. Artık materyal çalışması olarak bu rulolardan bir ahtapot ve bir yılan yapacağız. İlk iş olarak boyamak lazım.
Ben boyamak istiyorum. Ahtapot pembe olabilir mi?
Tabii ki, neden olmasın?
<laughs> Yılanı sarı yapalım. <laughs> Ne güzel boyadınız. Ayşe, şimdi ne yapacağız?
Şimdi bir makas yardımıyla şekillendireceğim. Makası kullanırken dikkatli olmam gerekiyor. Evet. Ahtapotlar sekiz kollu olur. Ben de sekiz tane kestim. Kıvıralım. Sırada gözler var. Evet, şimdi ahtapotun dokungaçlarını yapacağız. Bunun için renkli boncuklar kullanıyoruz.
Kafası için bir balon şişirmek lazım. Kim şişirmek ister? Aferin oğlum. Ahtapot hazır. Şimdi yılanı nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Spiral bir şekilde kesiyoruz. Evet. Bu şekilde kesip çıkartıyoruz. Kırmızı kartondan da dilini yapacağız. Alt tarafına yapıştırıcı sürüyoruz. Ve bu şekilde yapıştırıyoruz. Gözlerini de yapıştırdıktan sonra kırmızı boya kalemiyle beneklerini yapalım. Evet, etkinliğimiz bitmiştir arkadaşlar. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şimdi teneffüs zamanı.
Hadi gidip top oynayalım.
Bugün yemekte onlar için Play-Doh fırın setini kullanıp cupcake yapacağım. Çilekli ve yaban mersinli hamur kullanıyorum. Fırına veriyoruz. Cupcake'ler pişti. Şimdi kremasını yapalım. Krema da hazır.
Anam.
Hoppa.
Bebe. Zebra.
Aa, kaçırdım.
Yemek hazır.
Ha?
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Onlar yemeklerini yerken ben de yataklarını hazırlayayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepinize tatlı rüyalar. <laughs> Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.